Kozmetik bilmem ne var. Hep böyle kozmetik satıyorlar. beş litresi.
Sabah evden çıktı. İşte bir daha haber alamadık. Ertesi günü çok aradık ama cevap vermedi. Telefonu kapalıydı. Ertesi günü arabasını bulduk. Telefonu aynı kapalı şekilde arabasındaydı. Ama kendisinden iz yoktu. Ara, arabasını işte yine şehir merkezinin içinde bizden biraz uzakta bulduk. Üniversitenin orada buldular. Ondan sonra aramaya başladık. İşte ilan verdik. Çok aradık. Haber alamadık. Dağda olduğunu işte şeylerde çıktı, videolarda çıktı. Arkadaşlarına telefon açmıştı, mesajlar atmıştı falan. Eşime dönmesini istiyorum. İki tane çocuğum var. Biri on bir, biri on iki yaşında. Giderken dört beş yaşlarındaydılar. Bugüne kadar büyüttüm elimden geldiğince. Babasızlığı yaşatmamak ama bir çocuk asla ne yapsan da ne anne baba olamazsın. Babasızlığı hissediyor. Ben dönmesini istiyorum. Pişman olmasını istiyorum. Çok acı çektik. O acıları silebilirim. Hiç yaşanmamış kabul edelim. Yeter ki gelsin. Yeter ki gelsin. Çok özlediler çocuklar. Tanımak istiyorlar. dört yaşında hatırlamıyor babasını. Tanımak istiyorlar. Onlar biz beraber yaşamak, yani mesela bundan sonraki hayatımızı beraber yaşamak istiyoruz. Daha elbiseleri hepsi dolapta katlı duruyor yıkanmadan. yedi yıldır aynı şekilde katlanmış şekilde muhafaza ediyorum. Bütün özel eşyalar hepsi aynı şekilde. Çünkü döneceğini biliyorum. Artık biz ne diyelim ki yapanlar, bunlar kandırıldı. Yapanlara, destek olanlara eğer göndermişlerse, hani götürmüşlerse, kaçırmışlarsa hepsinden ahı, Allah ahımızı alsın. Helal etmiyoruz hiçbirisini. Kendisi de dönmese ne onu ne de bize bunları yaşatanları helal etmiyoruz. Dönsün, sağ iken, yaşar iken annesi babası hasta, çok hastalar. Onlar da yaşa, daha yaşıyor. Dön ailene. Abin için, annen için, baban için, çocukların için lütfen rica ediyorum dön evine.
Vallahi ben bilmiyorum. Bir gün baktım gelmedi. Arkadaşlarına evet, arkadaşlarına sordum falan dedim. Oğlum nerede dedi, görmedim. Daha haber alamadım. Oraya koştum, buraya koştum, göremedim. Ölüyse ölüsünü versinler bana. Diriyse dirisini versinler. Bir annenin gözünü yaşlı bırakmasınlar. Beş yıldır gözyaşı töküyorum. Gözüm kurudu.